Olaylı Beşiktaş-Galatasaray derbisi ile ilgili karar açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu maçı 3-0 Galatasaray lehine tescil etti. Konuyla ilgili açıklamada Yönetim Kurulu 2-1 Galatasaray lehine devam ederken 93. dakikada hakem tarafından tatil edilen müsabaka ile ilgili olarak Beşiktaş Kulübü'nün futbol müsabaka talimatının 19. maddesi uyarınca 3-0 hükmen yenik sayılmasına, Galatasaray Kulübü'nün de 3-0 hükmen galip sayılmasına oy çokluğuyla karar verildi denildi. Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan, İmralı görüşmelerine izin verme hakkının hükümete ait olduğunu belirterek BDP'yi eleştirdi.
Yükseltmekten başka, şunu da burada bugün açık söylemem lazım. Birileri çıkıp da İmralı'ya kim gider kim gelir? Bunun kararını vermek tamamen hükümete aittir. İster gönderir, ister göndermez. Hiçbir zaman şu veya bu nedenle kalkıp da hükümete veya Adalet Bakanlığı'na kimsenin rota çizme yetkisi yoktur. Bu yetki tamamıyla hükümetindir. Bu yetki tamamıyla Adalet Bakanlığımızındır. Yeri gelir gönderilir, yeri gelir gönderilmez. Onun için herkes haddini bilecek.
Erdoğan, 3.
Büyük ve iddialı hedeflere sahip olmanın nimet olduğu.
Köprü ve ODTÜ'deki yol çalışmaları ile ilgili tepkilere de sert çıktı.
Oradan 200 bin, 300 bin ağaç sökersin, kesersin. Bunun yerine de gelirsin 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon ağaç dikersin. Bizim yaptığımız bu. Ama bizim Türkiye'de şu ana kadar ne kadar ağaç diktiğimizi bilmeyenler, bunu takip edemeyenler, bu yarışı kovalayamayanlar şimdi nasıl olur da bir yerden bir şeyler, engeller ortaya koyalım. Ya dünyaya sizin gözünüz kör be. Dünyada nerede neyin nasıl yapıldığından haberiniz yok.
Askerliğin kısaltılması konusunda yetkinin hükümette olduğunu söyleyen Erdoğan, bu konuda silahlı kuvvetlerle hükümet arasında gerginlik çıkarılmaya çalışıldığını söyledi.
İddialı hedeflere sahip olmanın nimet olduğu kadar zaman zaman ilgili kurumlarımızın askerle ilgili olanda da tabii ki Türk Silahlı Kuvvetlerimizin de düşüncelerini alırız. Nihai kararı ise Bakanlar Kurulu olarak biz veririz. Yani bunun üslubu, çalışma şekli budur. Fakat bunu kaşımaya, bunu kurcalamaya çalışan, demokrat göründüğü halde demokrasi karşıtı tavırlar içerisinde olan Türkiye'de bir siyaset anlayışı var.
Başbakan, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a da sahip çıktı.
MİT müsteşarımızla uğraşılıyor. Kim uğraşıyor MİT müsteşarımızla? Dikkat edin. Bunlar çok önemlidir. İçeriden de uğraşanlar var, dışarıdan da uğraşanlar var. Biz memnun olduğumuz bürokratımıza, memnun olduğumuz teknokratımıza kusura bakmasınlar. Sonuna kadar sahip çıkarız.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Beyaz Saray'daki basın toplantısında arkasında ayakta duran kadın fenalık geçirdi. Obama yeni sağlık sistemine kaydolan bir grup Amerikan vatandaşı ile birlikte Beyaz Saray'da kameraların karşısına geçti.
John's, he was frustrated by the website, but he's feeling a little less frustrated once he found out that he's saving $900 a month on his health insurance.
Obama'nın konuşması sırasında hemen arkasında duran Carmel Ellison adlı kadın fenalık geçirdi.
Affordable health care. To free families from the pervasive fear that one illness.
Bayılmak üzere olan kadını fark eden Obama kendisine dönerek "İyisiniz, tuttum sizi" dedi.
I got you. Yeah. No, you're okay. This happens when I talk too long.
Obama durumu yumuşatmak için de "Ne zaman bu kadar uzun konuşsam böyle şeyler oluyor" diye espri yaptı. Diyabet hastası olduğu öğrenilen kadın toplantıya katılan diğer kişilerin yardımıyla Beyaz Saray'ın bahçesinden çıkartıldı. Mehmet Ali Aydınlar kararını verdi. Aydınlar 2 Kasım tarihinde yapılacak olağanüstü kongrede Fenerbahçe Başkanlığı'na aday olacağını açıkladı. Aydınlar konuyla ilgili açıklamasında mevcut yönetimin devam etme niyeti olduğunu tespit ettiğini, bu sebeple aday olma kararı aldığını duyurdu. Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı için daha önce de Yaman Uzun ve Hulusi Belgü adaylıklarını açıklamıştı. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, serbest kalan Türk pilotları havalimanında karşılayan Başbakan Erdoğan'a tepki gösterdi.
Ne diyor oradaki birisi? Benim çocuğumun ölümüne yol açan mermi Türkiye'de. Evet, bunu söylüyor.
CHP lideri hükümete ve Erdoğan'a yönelik eleştirilerini sert sözlerle sürdürdü.
Doğruyu mu söylüyorum? Evet, doğruyu söylüyorum. Onun için söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın elleri kanlıdır. Kimse güvenmiyor bu hükümete. Yandaşları hariç. İktidardan beslenenler hariç. Yolsuzlukla ilgili CHP'yi dolaylı olarak suçlamış sevgili diktatörümüz. Neymiş? CHP yolsuzluk yaparmış. Bak, bir şeye gerçekten hakkını teslim etmek lazım. Yolsuzluk konusunda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın eline su dökecek ikinci bir adam yoktur. Adım adım şimdi demokrasinin dışına itiliyoruz. Bütün yurttaşlarıma bu konuda duyarlı olmalarını istiyorum. Kimse konuşamıyor. Kimse düşüncesini açıklayamıyor. Yazanların üzerine baskı, konuşanların üzerine baskı. Bu derdim var diye ortaya çıkan iş adamının üstüne baskı, konuşamazsın diyor. Yargı Türkiye'de adalet dağıtmaktan artık uzaklaştı. Siyasi otoritenin emrinde.
Amerika Birleşik Devletleri ordusu asker robotları test ediyor.
Fort Benning in Georgia on 50 meters away. Military leaders, well, their machines can move over rough terrain, carry hundreds of pounds of supplies, and follow soldiers on the move.
Georgia eyaletindeki bir askeri üste gerçek mermi kullanılarak yapılan tatbikatta silahla donatılan robotların prototipleri test edildi.
On Thursday, four of the companies demonstrated how their rig is 150 meters away on what the Army called an autonomy course.
Uzaktan ve uydudan kumanda edilen robotlar termal görüntüleme teknolojisiyle düşman askerlerini tespit edip ateş açabiliyor.
The robots by a handheld device or a laptop computer. Army officers said they are not currently using weaponized robots. While the robots could be equipped with weapons, are making the ultimate decision about when to fire.
Tekerlek ya da palet üzerinde hareket edebilen robotlara farklı silahlar da monte edilebiliyor.
With additional reporting in Fort Benning, Georgia by Sharon Godden, this is Keith Shaw.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu.
Vatandaşların kaçırılması ve hatta takasa konu olması kimseyi sürüklemez.
Lübnan'da kaçırılan Türk pilotların serbest kalmasının bir zafer gibi takdim edildiğini söyleyen Bahçeli, Başbakan Erdoğan'a yüklendi.
Zira iki pilotumuzun yaşadıklarıyla bu kapı ardına kadar aralanmıştır. Birileri masum pilotlarımızın özgürlükten mahrum halde geçirdikleri her günün, ailelerinden uzak kaldıkları her anın hesabını vermelidir. İki pilotumuzun kurtarılması zafer değildir. Havalimanlarına giderek pilotlarımızı karşılayan, sanki büyük bir iş başarmış gibi algı oluşturmaya kalkışan Başbakan Erdoğan, pilotlarımızın kaçırılmasına dolaylı da olsa yol ve ortam açan yegane kişidir. Ekonomik krizle boğuşmaktadır.
Bahçeli, demokratikleşme paketini de topa tuttu.
Başbakanın özgürlük kriteri teröristlerin hain niyetleriyle birebir örtüşmektedir. Ana dilde eğitim için kolları sıvayan, andımızı kaldıran, terör örgütüne peş peşe tavizler veren AKP hükümeti Türk milletine karşı tarihi bir ihanetin içindedir. Allah nasip eder, milletimiz destek olursa iktidarımızın ilk aylarında andımız geri getirilecek. Milli bayramların asıl anlamına uygun kutlanması sağlanacak. Tüm milli hak ve kazanımlar eski itibarlarını elde edeceklerdir. Bu milliyetçi, ülkücü hareketin yemini ve sözüdür.
MHP lideri askerliğin kısaltılmasını da değerlendirdi.
IMF'ye olan borçları bitirdik diyen AKP zihniyeti, askeri ihtiyaçlar bakımından bir mesele olmadıkça konunun bizim açımızdan itiraz edilecek herhangi bir tarafı da bulunmayacaktır.
9 günlük bayram tatilinin acı bilançosu açıklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre tüm yurtta tatil süresince 3319 trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda tam 131 kişi hayatını kaybederken 6738 kişi de yaralandı. En kanlı gün 37 kişinin yaşamını yitirdiği bayramın ikinci günü olurken en az ölümlü gün de Arife günü oldu.
Kahramanmaraşlı uyanık girişimci yaklaşık 1000 kişinin kom'la biten Türkçe isim adreslerini satın aldı. Gazeteci Fatih Nalbantbaşı, Türkçe karakter uygulamasına geçilmesinin ardından birbirinden ünlü 1000'e yakın kişinin isimlerinden oluşan internet adreslerini satın aldı. Başbakan Erdoğan'dan CHP lideri Kılıçdaroğlu'na, Yılmaz Güney'den Gamze Özçelik'e kadar birçok tanınmış şahsın Türkçe isim hakkını elinde tutan Nalbantbaşı ilerleyen günlerde bunları satmaya hazırlanıyor.
Türkiye'deki büyük şehir var. 30 büyük şehrin ismini satın aldık .com olarak. Ayrıca Türkiye'deki ünlü sanatçıların, ünlü iş adamlarının, ünlü dünya ünlü markaların isimlerini satın aldık. Bunların içerisinde statlar var. Şükrü Saracoğlu Stadı gibi, Arena Stadı gibi. Türkiye'nin belli başlı 10 büyük stadın ismini satın aldık. Ve ünlü dünya markalarından aldıklarımız var içerisinde. MustafaSarıgül.com, KemalKılıçdaroğlu.com, Başbakan.com gibi, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.com gibi sitelerde siyasetçi isimler de elimizde mevcut. Biz fatura olarak satın alıyoruz, resmi olarak alıyoruz. Bu Amerikalı bir şirkettir. Kanun diyor ki bir ismi herkes alabilir, ilk gören alabilir diyorlar. Biz de ilk gören olarak aldık. Bizi mahkemeye verdiler. Uluslararası mahkemeye verenler de oldu, firmalar da oldu bizi. Ama hepsi de kaybedeceği için çekildiler. Mutlaka önerim benim, herkes isim hakkını alsınlar.
Bursa'da aç kalan ayı şehre indi. Uludağ'dan Temenyeri Parkı'na gelen ayı bir süre yiyecek aradı.
Aa, ufak daha bu. 6-7 aylık bir şey bu ya.
Aç ayı evine gitmekte olan bir vatandaş tarafından fark edildi. Ayıyı görünce büyük şaşkınlık yaşayan şahıs durumu hemen emniyet güçlerine bildirdi.
İçi pislik yatıp uyumamıştır buralarda.
Olay yerine intikal eden polis çevrede önlem aldı ve aç hayvanın güvenli şekilde doğal ortamına dönmesini sağladı.
Bu Zeyinler Köyü'nün üstünde gördüm yukarıda.
Çin, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde düzenlenen deve yarışıyla Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Guinness Şangay temsilcisi Ni Qingchuan'ın hazır bulunduğu rekor denemesine 1118 deve katıldı. 5000 metrelik parkurda gerçekleşen yarış en çok sayıda devenin katıldığı yarış olarak Rekorlar kitabına girdi. Rekora yüzlerce kişi de tanıklık etti. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde düğüne hazırlanan damadın başına gelmeyen kalmadı. Sokak ortasında tıraş edilen damada sadıçlar şalvar giydirip makyaj yaptı.
Davul zurna eşliğinde göbek atarak sokakta gezdirilen damadın başında yumurta da kırıldı. Türlü işkencelere ses çıkarmayan damat daha sonra dünya evine girdi. Geçtiğimiz hafta sonu serbest bırakılan Türk Hava Yolları pilotları Murat Akpınar ve Murat Ağca'nın kaçırılmasıyla alakalı Lübnan'da yakalanan 3 kişi kefaletle serbest bırakıldı. İfadeleri alınan Nedim Zügeyp, Hasan Salih ve Muhammed Salih adlı 3 zanlı ardından mahkemeye sevk edildi. Şüpheliler kişi başı 500'er bin Lübnan sterlini yani 650'şer Türk lirası kefalet karşılığında serbest kaldı. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda kan donduran bir cinayet işlendi. İlyas Ugar adlı şahıs tartıştığı 19 yaşındaki bir genç tarafından İç Hatlar Terminali önünde kurşun yağmuruna tutuldu.
Gece burada herhalde uçaktan inen yolcuyu bekliyordu. Daha önce aralarında herhalde bir husumet vardı. Bu yaya geçidinin olduğu yerden başladı sıkmaya. Oraya düştüğü zaman da tekrardan kafasına sıktı. Zaten biz olay yerine geldiğimizde olay bitmiş. Sonradan işte ambulans falan geldi.
Kanlar içinde yerde kalan Ugar olay yerinde hayatını kaybetti. Gözaltına alınan genç katil zanlısı ise Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.